Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AHUPKXD. Bugün kanalı nasıl açtım? Kanalı açarken yani ne gibi zorluklarla karşılaştım kanalı açarken? Kanalı açma fikri aklıma nasıl geldi? Size bunu anlatacağım. İlk önce arkadaşlar bayağı gerilerde, yani kanalı iki ay önce açtım ama kanalı açması, kanalı açmaya çabalarım dört ay önce başladı. iki ay uğraştım kanal için. Şimdi ilk önce arkadaşlar ben eskiden çok fazla P K X D kanalı açmış. Yani çok eski değil işte. İlk uğraşmaya başladım. Çok fazla P K X D kanalı açmak istiyordum. Ama hani ya beni sevmezlerse falan diye düşünüyordum. Arkadaşımla konuşuyorduk biz bir gün bahçede. E, Venüs diye arkadaşımla, zaten videolarıma çıkıyor bazen, görüyorsunuzdur. İşte sonra dedi ki sen bir P K X D YouTube kanalı aç istersen dedi. Ben de ya beni sevmezlerse falan dedim. Severler dedi, sen bir başla dedi. Sonra da ben tamam dedim. Ama şöyle bir sıkıntı vardı. Ben video yükleyemiyordum. Yükleye tıklıyordum. Lütfen mikrofonu ve kamerayı açın yazıyordu. Açıyordum. Kabul etmiyordu. Kapatıp açıyordum. Asla kabul etmiyordu. Onu yapamıyorduk. E, sonra biz telefoncuya gittik. O halletti. Ama ben de şöyle bir sıkıntı vardı. P K X D yatay bir oyun biliyorsunuz ki. Yatay bir şekilde ekran kaydı uygulaması vardı. yirmi bir T L'ydi. Ve yatay olmasına rağmen mesela böyle yatay ya, bunu dikey gösteriyordu, yani yan gösteriyordu. Dikey olsa da aynı şekilde. Ben bayağı üzüldüm. O kadar çok çabalıyordum ki onu düzeltmek için. Böyle bayağı bir dört beş tane artık uygulama indirmiştim ekran kaydı yapmayla ilgili. Sonra hani kanalıma daha kaliteli şeyler yapabileyim diye X D Plus satın aldım. Çok uğraştım ve sonra o ben onun ekran, yani ben onun YouTube'la ilgili kaynaklı olduğunu düşünüyordum o dikey falan izletmesinin. Ekran kaydıyla alakalıymış. Sonra Apple'da ekran kaydı özelliği vardı ama nedense benim tabletime gelmiyordu. E, ben de Apple ekran kaydı özelliği nasıl çalışır yazdım YouTube'a. Gördüm, çalıştırdım ve yani çok daha iyi çalışıyor. Kanalı böyle açtım işte arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Çok uğraşmıştım. Şimdi böyle anlatınca çok şey geliyor ama ben bayağı bir de şöyle ilk videomu çekene kadar çok zorlandım yani. Her ilk videom kusursuz olsun istiyorum. Sürekli böyle video çekiyorum. Yani ilk videomu abartısız arkadaşlar yirmi otuz kere tekrar tekrar çekmişimdir. İlk başta hesap tanıtımı yapacaktım ilk videomu da. Ee, sonra petlerime göre kombin yapmaya karar verdim. Yani ilk videomu bayağı çektim. Tekrar tekrar mükemmel olsun diye. Ona da çok uğraşmışım. Böyle hatta en son ağlıyordum. Yapamayacağım, çekemiyorum diye. Sonra bir şekilde çektim arkadaşlar. Sizce benim hangi avatarım en güzel? Bu kanala başladığımdan beri üç kere avatar değiştim. Yani şöyle Flame güncellemesine falan başka avatar kullanıyorum ama ana avatarım üç kere değişti. Sizce hangisi daha güzel? Ee, burada lütfen bana abone olun. O zaman görüşürüz.